Merhaba sevgili öğrencilerim. Çokgenler testimizin birinci sorusuyla testimize başlayalım. Birinci sorumuzda iç açıların ölçüleri toplamı dış açıların ölçüleri toplamının 6 katı olan dış bükey çokgenin kaç tane köşesi vardır diye bize soruyor. Hemen hatırlayalım. Bir çokgenin iç açılarının ölçüleri toplamını n-2 çarpı 180 formülüyle buluyorduk. Dış açıların ölçüleri toplamı 360 dereceydi. O zaman hemen denklemimi kurayım. İç açılarının ölçülerinin toplamı yani n-2 çarpı 180 eşittir. Dış açılarının ölçüleri toplamının 6 katı yani 360 çarpı 6. Buradaki n hatırlarsanız çokgenin kenar sayısıydı. Hemen bulalım. 360 ile 180'i sadeleştirirsem 2, n-2 eşittir 12, n eşittir 14. Demek ki benim çokgenim 14 kenarlı bir çokgenmiş. Bana neyi soruyordu? Kaç tane köşesi vardır diye soruyor. Kaç tane kenarı varsa o kadar köşesi vardır. Mesela şöyle çizelim. Bir tane beşgen çizelim. 5 kenarı var. Bakın köşelerini sayalım. 1, 2, 3, 4 ve 5. Kenar sayısıyla köşe sayısı aynı. Dolayısıyla 14 tane köşesi vardır. İkinci sorumdayım. Dış bükey bir çokgenin dış açılarından ikisinin ölçüsü 40 ve 50 derecedir. Diğer dış açılarının ölçüleri birbirine eşit ve 27 derece ise çokgenin köşe sayısı kaçtır diye bize soruyor. Şimdi çokgenimizin kenar sayısına n diyelim. N kenarlı bir çokgen olsun bu. Bana iki tane dış açısını söylemiş 40 ve 50 olarak. Diğer dış açıları da 27 dereceymiş. Şimdi en kenarlıysa iki tane dış açısını bize söylemiş. Demek ki bu diğer 27 derece olan kaç tane dış açısı var? N-2 tane de 27 derece olan dış açısı var. Şimdi hatırlayalım. Bir çokgenin dış açılarının toplamı 360 dereceydi. O zaman dış açıları toplayalım. 40 artı 50 artı 27 tane, n-2 tane de 27 derece olduğuna göre n-2 çarpı 27 neye eşitmiş? 360 dereceye eşitmiş. Buradan n'yi bulabilirim? Burası 90. Karşıya atarsam 90'ı 360'dan 90 çıkarsa 270. Sadeleştirdim. 10. N-2 eşit 10'dan. N eşittir 12. Biraz önce de söyledim birinci soruda. Kaç tane kenarı varsa o kadar köşesi vardı. Dolayısıyla 12 kenarı varsa 12 tane de köşesi var. Üçüncü sorumda düzgün 30 altıgenin bir iç açısının ölçüsü kaç derecedir diye soruyor. İç açısını bulmak için ilk önce bir tane dış açısını bulalım. Neydi kuralım? 360 bölü n'di. Düzgün çokgenlerde bir dış açısını bulma formülü.
Kaçmış n? 36gen dediğine göre n yerine 36 yazacağım. Demek ki benim bir dış açım kaç derece? 10 dereceymiş. Bir iç açımı nasıl buluyordum gençler? 180'den çıkararak buluyordum. 180'den 10'u çıkarırsam demek ki bir iç açısı da 170 derece olur. Dördüncü sorumda bir düzgün çokgen vermiş. Buradaki açım 45 derece. Buna göre yukarıda verilen düzgün çokgenin kenar sayısını bana soruyor. Hemen düzgün çokgenlerde kurallarımı hatırlayayım. Bir kere bütün kenar uzunlukları birbirine eşitti. Bütün iç açıları birbirine eşitti ve bütün dış açıları birbirine eşitti. O zaman şurası benim düzgün çokgenimin dış açısı. Burası da dış açısı. Bunların ölçüleri birbirine eşit. X diyelim. Şurası benim çokgenimin iç açısı. Buranın tamamı biliyorsunuz doğru açı. Dolayısıyla bir iç açısı 180 eksi x oluyor. Bütün iç açıları birbirine nasıl eşit? Bunları da noktayla göstereyim. 180 eksi x, 180 eksi x. Şimdi hemen geçen seneden hatırlayalım. Şurayı hatırladınız değil mi siz de? Ne kuralı? Kalem ucu kuralı. Neydi kalem ucu kuralı? İçteki açıların toplamı buradaki açıya eşit. Yani 45 artı x artı x 180 eksi x'e eşit. Buradan x'i bulabiliriz. 45 artı 2x eşittir 180 eksi x. X'i bu tarafa attım. 3x. 45'i bu tarafa attım. 135. X buradan kaç çıkıyor? 45 derece çıkıyor. Böylelikle biz neyi bulmuş olduk? Bizim düzgün çokgenimizin dış açısını bulmuş olduk. Bana neyi soruyor? Kenar sayısını soruyor. Kenar sayısını bulmak için de 360 bölü n. Bu bana neyi veriyordu bu formül? Düzgün çokgenimin bir dış açısını veriyordu. Onu da zaten ben 45 derece olarak buldum. O zaman buradan n kaç çıkar? 9 çıkar. Demek ki pardon n buradan kaç çıkar? <clears throat> 8 çıkar. Demek ki düzgün çokgenim 8 kenarlıymış. Beşinci sorumda düzgün bir 18genim var. Buradaki BK ve CK açıortaylar, yani ölçüleri eşit. Yukarıda verilenlere göre x'in kaç derece olduğunu soruyor. O zaman hemen dış açımı bulayım. Dış açıdan iç açıya geçeyim. Dış açı formülüm 360 bölü n'di. N yerine düzgün 18 olduğuna göre ne geldi? 18 geldi. 360 18'e bölersem bir dış açım 120 derece. İç açıyı bulmak için 180'den çıkarıyorum. Artık bunu iyi öğrendiniz. 160 derece benim düzgün 18 genimin bir iç açısı. O zaman bunun tamamı 160 derece ise buralara ne düştü? Açıortay olduğu için 80 80. Aynı şekilde burası da öyle.
Burada ne var? Benim bir üçgenim var. Biz neyi biliyoruz? Üçgenin iç açılar toplamını biliyoruz. İç açılar toplamından x artı 80 artı 80 eşittir neye? 180'e eşit. X de buradan burası 160 eder. Karşıya atarsam 20 derece olarak bulunur. Şimdiki sorumda bir yedigenim var. GH açıortay verilmiş, AH da açıortay verilmiş, iç açılar verilmiş. Bir tane burada bir dış açım var. X eksi y eşittir 30 diye bir eşitlik verilmiş. Buna göre x'in kaç derece olduğunu soruyor. O zaman şuradaki dış açımdan iç açımı bulayım. 50 ise dış açı, iç açısı 130 derece oldu. Buradaki iç açıları bilmiyorum. AA dedim açıortay olduğu için. Buraya da BB dedim. Şimdi çokgenin iç açılar toplamından yararlanabilirim. İlk önce iç açılar toplamımı bulayım. N-2 çarpı 180 bana iç açılar toplamını veriyordu çokgende. Yedigen olduğu için n yerine 7 gelmiş. 7'den 2 çıktı. 5 çarpı 180'den iç açılar toplamının 900 olarak buluyorum. Şimdi iç açılarımı toplayayım. 120, 120, 240. Burada bir 130'um var. 130 artı x artı y artı 2a artı 2b eşittir. İç açılar toplamını 900 bulmuştum. 900'e. Şimdi çok bilinmeyenim var ama şurayı bulabilirim. Nereden bulabilirim? Bakarsak buraya. Bakın burada bir tane ne var? Üçgen var. Üçgenin iç açılar toplamından A artı B artı 50 neye eşit? 180'e eşit. Dolayısıyla A artı B buradan ne çıkar? 130 çıkar. Bulduğumu götüreyim. Burada yerine yazayım. İki parantezini alırsam bu A artı B'yi 130 olarak buldum. 2 çarpı 130'dan burası ne etti? 260 etti. Şimdi bunları toplayayım. 240, 130 ve 260. Toplarsam 0, burayı topladım. 3, elde var. 1, 2, 4, 5, 6. 630 etti. X artı Y artı 630 eşittir 900 oldu. Bunu bu tarafa attım. X artı Y buradan ne çıkar? 270 çıkar. Bir de bana x eksi y eşittir 30 eşitliğini soruda vermişti. İki denklem, iki bilinmeyen, taraf tarafa topladım. Y'ler gitti. 2x eşittir 300. X de buradan 150 derece çıkar. 7. sorumda A, B, C, D, E düzgün beşgen diyor. Bu açıları 90 derece vermiş. X demiş, F açısına, B açısına da Y demiş. Buna göre X eksi Y farkını bize soruyor. Düzgün beşgen olduğuna göre biliyorsunuz onun iç açısının 108 derece olduğunu ama yine de bir hatırlayalım hatırlamayanlar için. İlk önce dış açısını buluyorduk. 360 bölü n bana bir dış açısının ölçüsünü veriyordu. Beşgen olduğu için 360'ı 5'e böldüm. 72 derece dış açısı. İç açısı için 180'den çıkarıyordum ve beşgenimizin bir iç açısını 108 derece olarak buluyorduk. O zaman buradan Y'yi bulduk. 108. Bunların hepsi biliyorsunuz düzgün çokgenlerde bütün iç açılar birbirine eşit. Burası da 108. Buranın tamamı da 108. Burası 90 ise şuradaki ufak bölüme ne kaldı o zaman? 108 eksi 90'dan evet 18 derece kaldı. 18 derece burası. Aynı mantıkla bunun tamamı 180. Şuradaki ufak kısma yine ne kaldı? 18 derece kaldı. Burası da yine düzgün çokgenin bir iç açısı. Burası da yine 108 derece. X'i nasıl bulacağız? Evet, yine ne var orada? Bir kalem ucu kuralı. Geçen seneden hatırlayın. Neydi kalem ucu kuralı? Bu açıların toplamı buradaki açıya eşitti. Hemen yapalım o zaman. 108 artı 18 artı 18 neye eşit? Kalem ucu kuralından benim x'e eşit. Buradan da o zaman x'ini bulurum. Toplarsam 144 derece bulurum. Bana x eksi y'yi soruyordu. X'i 144 buldum. Y 108 bulundu. O zaman çıkarırsam sonucum ne çıktı? 36 derece çıktı. Sıradaki sorumda A, B, C, D, E düzgün beşgenmiş. 24 ve 60 dereceymiş buradaki açılar. Bana EB yani buranın uzunluğunun FC buranın uzunluğuna oranını soruyor. Şimdi biraz önceki soruda da yapmıştım, o yüzden tekrar uzun uzun yapmayacağım. Biliyorum ki ben düzgün beşgenin bir iç açısı kaç derece? 108 derece. Şimdi bütün düzgün çokgenlerde bütün kenarlar birbirine neydi? Eşitti. Dolayısıyla burada gördüğünüz gibi bir ikizkenar üçgen oluştu. Tepe açısı 108 derece ise o zaman taban açıları ne oldu? 36 derece oldu üçgenin iç açıları toplamından. Şimdi bakarsam şuradaki benim EFC üçgenimin bu açısı kaç derece oldu? 36 artı 24'ten 60 derece oldu. F açısı da 60, burası da 60. Otomatikman o zaman burası da 60 derece olacak. Ve dolayısıyla benim EFC üçgenim nasıl üçgen oldu? Eşkenar üçgen oldu. Hatırlayın, eşkenar üçgenin bütün açıları birbirine eşit ve 60 dereceydi ve bütün kenarlarının uzunlukları da birbirine eşitti. Dolayısıyla bu uzunlukların hepsi birbirine eşit oldu. Şimdi bana neyi soruyordu? Şu kenarla şu kenarın oranını soruyordu. Şimdi benim EC düzgün beşgenimin köşegeni. EB de düzgün beşgenimin köşegeni. Köşegen uzunlukları neydi? Düzgün beşgende birbirine eşitti. Dolayısıyla burasıyla EB köşegen uzunluğu da birbirine eşit olacak. Benden istenen oran o zaman bakıyorum. Bakın EB ve FC uzunlukları birbirine eşit. O zaman 1.
9. sorumda yine bir düzgün beşgenim var. Buna göre y eksi x farkını bana soruyor. Şimdi düzgün beşgende artık biliyoruz. Düzgün çokgenlerde bütün kenar uzunlukları birbirine eşit. Sonra bir iç açısının 108 derece olduğunu biliyoruz. Burada bir ikizkenar üçgen çıktı karşıma. O zaman burası 36 derece, burası da 36 derece. E açısının tamamı yine 108 derece bir iç açısı düzgün beşgenimizin. Dolayısıyla şuradaki bölüme ne kaldı? Nasıl bulacağız? Hemen şurada göstereyim. 108'den 36'yı çıkardım. 72 kaldı şuradaki bölüme. Şimdi benden y eksi x farkını soruyor. Şimdi dikkat edin gençler. Bakın şurada bir üçgenim var. Yine geçen seneden hatırlayın. Bir üçgende iki iç açının toplamı kendisine komşu olmayan bir dış açıya eşitti. Şimdi x artı 72 o zaman kendisine komşu olmayan dış açı neye eşit olacak? Y'ye eşit olacak. Benden y eksi x'i soruyor. X'i karşıya atayım o zaman. Direkt istenilen şey çıktı. Y eksi x 72 derece imiş. 10. sorumda bir düzgün altıgenim var ve DG uzunluğunun FD uzunluğuna eşit olduğunu söylemiş. Buna göre buradaki x açısının kaç derece, x'in kaç derece olduğunu bize soruyor. Şimdi FD bir köşegen. Bu köşegene eşit bir köşegeni daha var. Düzgün altıgenimizin. Onu da çizdim. BD köşegeni. Hatırlayın, bu köşegenler kısa köşegenleri altıgenin birbirine eşit. Dolayısıyla bakın burada BDG üçgeni, BDG üçgeni nasıl üçgen oldu? İkizkenar üçgen oldu. Dolayısıyla burası x ise burası da ne oldu? X oldu. Şurasının 90 derece olduğunu biliyorum. O zaman x kaç derece olur? 45 derece olur. Ha şöyle diyebilirsiniz, hocam oranın 90 derece olduğunu nasıl biliyoruz? Derslerimizde söylemiştik ama yine bir hatırlatalım. Hatırlayın, düzgün altıgenin 360, şuraya yazayım. 360 bölü 6'dan bir dış açısı kaç derece? 120, pardon 60 derece bir dış açısı. Dolayısıyla şurası ne oldu? 60 derece oldu. Bir iç açısı 180 eksi 60'tan 120 derece. Burası da 120 derece oldu. Bunlar düzgün altıgen olduğu için birbirine eşit. Şöyle göstereyim. Dolayısıyla bu açısı bu açısına eşit. 120 ise tepe açısı buralar 30 ve 30 oldu. Burası 30, burası 60 ise burası da ne olur? 90 derece olurdu.
Sıradaki sorumda yine bir düzgün altıgenim var. FEG'nin doğrusal olduğunu söylüyor. Burası 21 dereceymiş. Bana x'in kaç derece olduğunu soruyor. Şimdi şu bizim düzgün altıgenimizin nesi? Dış açısı. Nasıl buluyorduk? 360 bölü 6'dan 60 derece. Burası 60 derece. Şurası iç açısı. İç açısını nasıl buluyorduk? 180 eksi 60'tan 120 derece. Burası da 120 derece. Bakın burada ne var yine? Biraz önceki sorularda da yapmıştık. Evet, geçen seneden kalem ucu kuralı var. Ve kalem ucu kuralından x artı 60 artı 21 toplamı neye eşit? 120 dereceye eşit. Buradan da x artı 81 eşittir 120 derece. Çıkarırsam 120'den 81'i 39 derece eder. Şimdi 12. sorumdayım. Bakıyorum. ABCD kare ve burada bir de neyim var? Düzgün altıgenim var. Bu açıyı 90 derece olarak vermiş. Buna göre şuradaki x açısını bana soruyor. Şimdi buradaki karenin bir kenarı aynı zamanda benim düzgün altıgenimin kısa köşegeni. Biliyorum ki ben bütün kısa köşegenlerimin uzunlukları birbirine eşit düzgün altıgenimde. Diğer kısa köşegenlerimi de çizeyim. Bir tanesi burada EB, bir tanesi de burada EC. Bu kısa köşegenlerin uzunlukları birbirine eşit. Dolayısıyla içeride bir ne oluştu? Eşkenar üçgen oluştu. Buradaki bütün açılarım kaç derece? Eşkenar üçgen olduğu için 60 derece. Şurası karenin bir köşesi. Dolayısıyla burası 60 ise buraya zaten 30 derece olduğunu nereden de biliyoruz? Buradan da söyleyebiliriz. Ya da şurada bir ikizkenar üçgenim var ve bu da benim altıgenimin iç açısı 120 derece. İkizkenar üçgen oluşuyordu. Daha önce hep söyledik zaten. Buralarda 30 derece taban açıları. Şimdi burası da altıgenimin dış açısı 60 derece. 90, 60, şuraya da ne kaldı? 30 derece kaldı. Bulabildiğim bütün açıları ne yaptım? Buldum. Şimdi burada şunu görmemiz lazım gençler. Şimdi bakarsanız şu benim karemin bir kenarı. Bunlar birbirine eşit olduğunu söylemiştik. Burası ve bakın burası da karemin bir kenarı. Dolayısıyla şuradaki üçgen DCE üçgeni nasıl üçgen oldu? Bu da karenin bir kenarı olduğu için ikizkenar üçgen oldu. Bunu gördüğüm anda zaten soruyu çözmüş oluyorum. İkizkenar üçgen olduğuna göre tepe açısı ikizkenar üçgenin ne? 30 derece. O zaman taban açıları 180'den 30'u çıkardım. 150, 2'ye böldüm. Taban açıları kaç derece oldu? 75 derece oldu. Neydi? Şurada işte bakın taban açısı x artı 60, 75 oldu. Demek ki x 15 derece oldu.
13. sorumda yine bir düzgün altıgenim var. BG eşittir 2AF demiş. O zaman biz AF'ye A diyelim. Buraya A dersem BG ne oldu o zaman? Şurası BG 2A oldu. Şimdi hatırlayalım gençler. Uzun köşegenim eğer bir düzgün altıgende bir kenarı A ise uzun köşegenimin uzunluğu neydi? 2A'ydı. Şimdi buradaki üçgenim o zaman şuradaki üçgenim nasıl üçgen oldu yine? İkizkenar üçgen oldu. BGE üçgeni ikizkenar üçgen oldu. O zaman şuradaki açıyı bulursam x'i de kolaylıkla bulabilirim. Şimdi ben bir de neyi hatırlamam lazım? BE uzun köşegenim aynı zamanda düzgün altıgende neydi? Açıortaydı. Düzgün altıgeniminin bir iç açısının 120 derece olduğunu biliyorum. O zaman buralar nasıl bölecek? 60, 60 diye bölecek. Şurası da yine 60, 60 diye bölecek. Şuradaki açıları bulayım. Bunun 120 derece olduğunu biliyorum. Bu kenarlar, bütün kenarlar birbirine eşit. İkizkenar üçgenim var. Burası 30 derece. Şurası da 30 derece. Ne dedim? Uzun köşegenim açıortaydı. Burası 60 60 bölecekti. Burası 30 ise burası ne oldu? 30 oldu. Şimdi benim kırmızıyla boyadığım ikizkenar üçgenimin tepe açısı 30 derece ise o zaman tabanlara ne kaldı? Hemen hesaplayalım. 180'den yine yukarıdaki gibi 30'u çıkardım. 150 derece. 2'ye böldüm. Demek ki taban açılarımın ne olması lazım? 75 derece olması lazım. 60'ı burada. X'e ne kaldı o zaman? 15 derece kaldı. 14. sorumda bir iç açısının ölçüsü bir dış açısının ölçüsünün 3 katı olan düzgün çokgenin iç açılarının ölçüleri toplamını bulunuz diyor. Şimdi ne demiş? Bir iç açısının ölçüsü bir dış açısının ölçüsünün 3 katıymış. Şöyle kabaca çizersem kaç kenarlı olduğunu bilmiyorum. Şöyle düzgün çokgenimi. Bu dış açıma x dersem o zaman iç açısı ne olacakmış? 3x olacakmış. Şimdi x ile 3x'in toplamı 4x neye eşit olduğunu biliyorum. 180 derece eşit olduğunu biliyorum. Çünkü burası nasıl açı? Doğru açı. X buradan ne çıkar? 45 derece çıkar. X benim düzgün çokgenimin nesiydi? Dış açısıydı. İç açısını bulursam 3x. 3 çarpı 45'ten o da ne çıkar? 135 dereceymiş. O zaman benim düzgün çokgenimin bir iç açısı. Bana neyi soruyordu? Bu düzgün çokgenin iç açılarının ölçülerinin toplamını soruyordu. Şimdi kaçgen olduğunu bir bulayım ilk önce. Nasıl bulacağım? Dış açısı 45 ise dış açı formülüm 360 bölü n'di. Bu 45'e eşit. Demek ki benim çokgenim 8 kenarlı bir düzgün çokgenmiş. Ben biliyorum ki düzgün çokgendeki bütün iç açılar birbirine neydi? Eşitti. O zaman düzgün bir sekizgense bende 8 tane 135 derece var. O zaman iç açılarının toplamı 8 çarpı 135'ten 1080 olarak bulunur. Bunu bizim çokgenlerimizin iç açılar toplamının formülü olan n-2 çarpı 180 formülünden de yine yapabilirdiniz. O zaman da yine n yerine 8'i yazarak 6 çarpı 180'den 1080 sonucunu bulabilirdiniz. Son sorumda bir kare var, bir düzgün beşgen var, bir de düzgün altıgen var. Bunlara göre buradaki alfa açısını bana soruyor. Şimdi kare olduğuna göre bu açının 90 derece olduğunu biliyorum. Düzgün beşgenin bir iç açısının, yani buranın 108 derece olduğunu biliyorum. Düzgün altıgenin bir iç açısının 120 derece olduğunu biliyorum. Ve bunların hepsinin toplamı 360 derece. Neden? Çünkü burası bir tam açı. O zaman 90 artı 108 artı 120 artı alfa neye eşit? 360 dereceye eşit. Bunların toplamı, bunları toplarsam 318 artı alfa eşittir 360. Buradan da alfa 318 buraya eksi diye geçerse 42 derece çıkar.